Bugün çok ilginç bir hayvandan bahsedeceğiz. Okapi. Zürafalarla aynı aileden ama görünüşü şaşırtıcı şekilde farklı. Uzun, zarif boynu ve kısa, çizgili bacakları ile adeta bir zürafa ve zebra karışımı gibi görünüyor. Fakat okapiler aslında sadece Afrika'nın derin ormanlarında yaşayan çok nadir bir tür. Okapilerin diğer zürafalardan farklı olarak kısa bir boynu var, bu da onları hemen ayırt etmenizi sağlıyor. İlginç olan bir diğer özellikleri ise onların gizlilik sever doğası. İnsanlar uzun yıllar boyunca okapileri görmemişlerdi çünkü bu hayvanlar çok utangaç ve ormanlarda derinlerde yaşamayı tercih ediyorlar. Okapiler, bin dokuz yüz bir yılında Batı dünyasına tanıtıldı ve hala oldukça az sayıda var. Bir zamanlar yok olma tehlikesi altındaydılar ama şu an koruma altında yaşamaya devam ediyorlar. Hayvan krallığının bu gizemli üyelerinin daha fazla bilinmesi gerekiyor. Okapi, doğanın gerçekten ne kadar sıradışı ve güzel olabileceğini gösteriyor. Eğer bu ilginç hayvan hakkında daha fazla bilgi edinmek istersen, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni videolar için bizi takip etmeye devam et.